Evet, biraz önceki yaptığımız konuşma hukukta bir ilkin kapısını aralayan bir dava olacak. Şimdi hukukta yeni ilklerin kapısını aralayacağız. Hayatımıza giren yeni kavramlar var. Bunlardan biri Metaverse, öteki de NFT. NFT ve Metaverse'ün aslında hukuki düzenlemeleri pek çok ülkede yok. Muhtemelen Amerika'da bunun ilk adımları atıldı ama orada bile NFT ve Metaverse ile ilgili yeterli hukuki düzenleme yok. Önce soracağız NFT nedir diye onu bir öğreneceğiz. Arkasından Metaverse dünyasının bir tarifini yapmasını isteyeceğiz. Avukat Sefa Karcıoğlu şu anda stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi siz tabii dijital hukukla ilgileniyorsunuz. Dolayısıyla NFT ve elbette bu arada kriptoyu da para, yani süre kalırsa belki kripto varlıklara da değiniriz. NFT böyle herkesin anlayabileceği bir dilden anlatırsanız nedir? Yani böyle gözümüze canlandırmayı isterseniz nasıl söyleyebilirsiniz?
Şimdi şöyle, NFT aslında non-fungible token dediğimiz, Türkçe'ye çevirirsek değiştirilemez, ikamesi edilemez jeton anlamında çevriliyor.
Evet.
Daha bizde bununla ilgili herhangi bir hukuki düzenleme olmadığı için şu anda dışarıdaki düzenlemeler ya da taslaklar ya da bu konuda çalışmalar üzerinden ya da bu konuda oluşmuş pazar üzerinden biraz anlatmak lazım konuyu. NFT hızlı bir şekilde hayatımıza girdi. Çünkü bunun Metaverse tarafında da ciddi bir karşılığı var. Metaverse dünyasında NFT'lerin kullanılması söz konusu. Orada ticaretin dönmesiyle ilgili. Ama NFT'yi anlatmak istersek aslında şöyle, NFT bir sanat eseri de olabilir. Bir grubun, bir üyeliğin, bir dijital bir aracı da olabilir. NFT şöyle bir şey.
Bir video kaydı olabilir.
Bir video kaydı da olabilir, görüntü de olabilir, ses de olabilir, bununla ilgili bir müzik kaydı da olabilir ya da bir sanat eseri, bir görsel de olabilir. Şimdi bunun peki esprisi nedir? Yani bunlar hep var. Peki ne oldu da bunlar böyle bir birdenbire gündeme girdi? Aslında bu değiştirilemez dediğimiz bir teknoloji, akıllı sözleşmeler var. Blockchain teknolojisinde siz bir sözleşme yaptığınızda siz bir NFT'nizi, bir görselinizi o binlerce bilgisayardan oluşan bir ağa yüklüyorsunuz.
Evet.
O ağ size bir link veriyor. Dolayısıyla artık bu değiştirilemez. Yani binlerce bilgisayar üzerindeki verinin değiştirilmesi mümkün değil. Orada %51 bir araya gelecek ki o da pek mümkün görünmüyor teknolojik olarak.
Tabii.
Dolayısıyla burada bir size aslında dijital bir imza veriyor ve o teknolojinin sayesinde NFT dediğimiz eseri ilk olarak kim bu sisteme yükledi, bunun ilk teknolojisini kim yaptı, sahibinin kim oldu artık tartışması tamamen ortadan kalkmış oluyor.
Sahibi o.
Dolayısıyla sahipliği bir defa sahiplik tartışmasını tamamen ortadan kaldırıyor.
Yani bir tapu tescil belgesi gibi oluyor. Evet.
Aynen bir tescil belgesi olmuş ve bu binlerce bilgisayar tarafından, binlerce ağ üzerindeki binlerce kullanıcı tarafından tescil edilmiş oluyor. Değiştirilemezdeki kastımız da aslında bu.
Dolayısıyla burada siz artık o eserin sahibisiniz. Peki bu eserin sahipliği size hangi hakları verir? Bu eserin sahipliği size bunu satma hakkı verebilir. Bir başkasına devretme hakkı verebilir. Bir başkasına bununla ilgili olarak satmanın yanında her satıştan pay alma hakkı verebilir.
Kiralama hakkı da veriyor mu?
Kiralama hakkı da verebiliriz ama kiralama biraz sıkıntı olabilir. Yani çünkü şöyle, kiraladığınız zaman geri alamayabilirsiniz. Kiralamada sorun var. Hani mesela müzeler gönderiyorlar eserleri, orada yayınlanıyor, tekrar geliyor.
Evet. Tabii, evet.
Bu öyle bir şey değil çünkü burada sahipliği veriyorsunuz.
Burada öyle bir şey olmayabilir. Tamam.
Dolayısıyla bölemezsiniz. Bölünebilir bir şey değil. Yani bir toplu bir eser düşünün. Onu bölmeniz mümkün değil ama birden fazla da çoğaltabilirsiniz.
Birden fazla sahibi olabilir mi?
Birden fazla sahibi olamaz.
Olamaz.
Ama aynı eserden 1000 tane yapabilirsiniz. 1000 tane token çıkartırsınız, 1000 tane satabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Ama bu sizin hak sahipliğinizi ortaya koyar. Şöyle bir şey var. Burada bir başkasına mesela bunun en önemli özelliği şu. Akıllı teknoloji üzerinde, yani akıllı sözleşmelerde siz yazdığınız zaman her satıştan ben %5, %10 komisyon istiyorum diyebilirsiniz.
Evet.
Bakın diyelim ki siz bugün diyelim ki 10 dolara bunu sattınız. Ben size sattım. Siz bunu 100 dolara sattınız. Ben oradan da eğer %10 şartı koyduysam oradan da 10 dolar alırım. O 100 dolardaki artık değiştirilemez ve izi takip edilebilir bir şekilde olduğu için o 100 dolardan 1000 dolara sattı. Ben oradan 100 dolar alırım. İlk piyasaya sürdüğüm 10 dolardı ve en son ben 100 dolara kadar 1000 dolarlık bir satışta gelir elde edebilir hale geldim. Şimdi bunun piyasada karşılık bulmasının sebebi şu, özellikle sanatçılar tarafından, fotoğrafçılar tarafından bu artık bir gelir kapısı haline dönüştürüldü.
Evet. Tabii. Müzisyenler tarafından.
Müzisyenler tarafından gelir kapısı haline dönüştürüldü. Çünkü artık yani sosyal medyada bile çok takipçi, kullanıcı olmanıza gerek yok. Mesela geçenlerde bir tanesi bir İstanbul kar altında bir fotoğraf çekti. Sosyal medyada bir dolaştı. Bunu sadece 800 dolara birkaç gün sonra NFT olarak sattı.
Evet.
Yani bir sosyal medyada bir anda dolaşıma soktuğu bir fotoğraf üzerinde hiç aklında bile öyle bir şey yoktu. Ama 818 dolara yanılmıyorsam böyle bir satış elde etti. Şimdi sanatçılar bunu çok fazla kullanıyorlar. Buradan bir gelir elde etmeye başladılar.
Evet.
Tabii bunun için bazı teknolojiler kolay, basit, hızlı bir şekilde bunlar yapılabilir. Bazı platformlar var. Ülkemizde de bunlarla ilgili çalışmalar da var. Bu platformlar üzerinden kendi fotoğraflarınızı, eserlerinizi, videolarınızı, görüntülerinizi, hatta yeni sesler de var. Sesler de kısa ses videoları da. Onların hepsini oraya yükleyip bir başkasına satabilir bir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla bir kazanç kapısı haline gelmiş oldu NFT. Bunun güvenilir bir tarafı var. Çünkü değiştirilemez teknolojisi bize bir taraftan da güvenlik sahibi, güven duygusu veriyor. Buradaki sıkıntılar şunlar. Tabii siz oraya onu yüklediniz ama ilk yükleyen sizsiniz. Ama o eserin gerçek sahibi siz misiniz?
Evet.
Dolayısıyla o fotoğrafın gerçek sahibi siz misiniz? Bu başka bir konu. Buradaki sıkıntı şu, Yasal bir düzenleme ülkemizde henüz olmadığı için dünyada da bu konuda çok, evet,
Ha, bu çok önemli bu dediğiniz. Yani bir eseri yüklüyorsunuz, eserin sahibi siz olmasanız bile eserin sahiplik hakkını elde ediyorsunuz ama eserin sahibinin size karşı dava açma hakkı var.
hakkı var. Yani aynen şöyle, hatta geçenlerde bir tanesi bir NFT haline getirmiş bir fotoğrafı satmış. Bunu da Twitter'dan ben şu kadara sattım diye bir paylaşımda bulunmuş.
Evet.
O paylaşımı, hayır o paylaşımı bir başkası NFT haline getirmiş, onu da satmış.
Sonra sahibi çıkıyor.
Yani dolayısıyla kopyalanabilir bir sıkıntısı var. Henüz oturmayan bir teknoloji var orada. Yani aynı fotoğrafı başka platformlarda satabilirsiniz. Bununla ilgili henüz ya satılamaz şeklinde bir, ya bu daha önce satılmıştı, niye sen şurada satıyorsun diye bir teknoloji, bir ayrıştıracak bir teknoloji yok. Çünkü merkeziyetsizlik var söz konusu. Burada tabii satın alan kişinin neyi satın aldığına dikkat etmesi lazım. İyi bir platformdan satın alması lazım bunları. Eğer oraya para yatıracaksa bunlar bir yatırım aracı. Mesela ülkemizde henüz çok fazla yaygınlaşmasa da yurt dışında, özellikle Amerika'da yatırım aracı olarak kabul ediliyor ve vergi de alınıyor.
Tabii.
Eğer buradan bir gelir elde ediyorsa.
Tabii. Hatta miras hukukuna giriyor.
Tabii miras hukukuna da söz konusu. Yani onları artık bir tablo gibi, bir eser gibi bunları miras olarak da bırakıyorsunuz. Eğer buradan Türkiye'de henüz bir vergi söz konusu değil ama benim kanaatim gelir vergisine söz konusu olabileceği, bu konuda bir yasal mevzuat olmamakla birlikte kısa bir zamanda gelebilir. Ama Amerika'da şu anda yanılmıyorsam %20 civarında, oran tam emin değilim ama orada vergi alındığını biliyorum. Orada bir yatırım aracı olarak öngörülüyor. Burada bir düzenleme henüz söz konusu değil NFT gelirleriyle ilgili vergilendirme.
Peki, dünyada bu konuda açılmış dava, kabul edilmiş dava, yapılmış büyük satış ve niza, ortaya çıkan niza durumu var mı bildiğiniz?
Şöyle milyonlarca dolara satılmış NFT'ler var. Bizim ülkemizde de çok önemli değerli sanatçılar var. Milyonlarca dolara sattıkları var. Hatta işte ünlü bir komedyenimiz var. Kendi çizdiklerini 15-20 bin dolar, 60 bin dolara yanılmıyorsam sattı.
Evet.
Hatta dedi ki ömür boyu da benim gösterilerime ücretsiz katılım hakkı da veriyorum dedi.
Doğru. Evet.
Yani bununla ilgili açılmış Türkiye'de henüz bir dava yok.
Dünyada peki böyle bildiğiniz?
Dünyada var. Dünyada hatta şöyle bir şey oldu. Amerika'da bir vatandaş diyelim, yani bir uyanık, aslında bir suçlu bana göre, yani çünkü artık mahkeme kararı olduğu için söylüyorum bunu. Orada bir sanatçının eserlerinin hepsinin dijital kopyasını almış, sanki kendisiymiş gibi sisteme yüklemiş. Bununla ilgili olarak da 265 bin dolar yanılmıyorsam bir gelir elde etmiş.
Evet.
Yani kendisinde olmayan bir ürünleri satarak burada bir gelir söz konusu. Daha sonradan o platforma başvuruldu, davalar açıldı ama parayı alan gitti. Yani dolayısıyla burada henüz Türkiye ve dünyada çok alenileşmiş bu şu şekilde olacak diye bir yasal düzenleme yok.
Ama örnekleri var. Mesela Türkiye'de verilmiş karakterle ilgili bir dava var. Bir oyun vardı Metin 2 diye. Orada bir karakterini çalmışlar.
Evet.
Türkiye'de onu da satmışlar ve Türkiye'de olduğu için, Türk yasaları kapsamında tespit edilebildiği için, yani onu yapan fail de Türkiye'de olduğu için bulundu ve ceza verildi bilişim suçları bakımından. Ama NFT ile ilgili henüz bir düzenleme, bir cezamız yok.
Evet, şimdi mesela işte diyelim Van Gogh ya da Picasso ya da Dali, her neyse. Ya da çok ünlü bir heykeltıraş, Rodin mesela. Bunların eserlerinin NFT örneklerini işte yükleyip sahiplik iddiası yaptıktan sonra varisleri, o kişilerin varisleri, elbette Picasso'nun falan hepsinin varisleri var. Onlar çıkıp bunu hukuk yoluyla arayabilecek durumdalar mı? Aradıkları takdirde sonuç alabilirler mi acaba size göre?
Şimdi şöyle, biz de eğer bunu eser olarak kabul edersek bir eserin Türk hukukunda ve Avrupa hukukundaki karşılığı şu: eserin anonimleşmesi süresi 70 yıl. 70 yıl boyunca siz bir eserden eserdeki haklarınızı üçüncü kişilere karşı ileri sürebilirsiniz. 70 yıl sonra artık o anonimleşmiş olur.
70 yıl koruyorsunuz, evet.
70 yıl koruyoruz. Şimdi ama bu çok ünlü sanatçılarla ilgili olarak bunların eserlerinin asılları müzelerde.
Evet.
Ve onların gösterim hakkı ve müzik eserleri,
Müzik eserleri için söylüyorum. Mesela Beethoven'ın bir senfonisi diyelim.
yani senfoninin kendisinde bir şey yok ama o eseri meydana, mesela ben kendim çaldım, kendim onu kendim çalıp kendim yayınlayabilirsem hiçbir problem yok.
O ayrı, tamam. Ben icra ettiysem,
Ama Beethoven'la ilgili olarak onun murisleri, mirasçılarının gelip de telif hakkı ileri sürmeleri mümkün değil çünkü 70 yıl geçti.
evet.
Yani o mümkün değil. Ama burada çok ünlü mesela Louvre Müzesi'nde Mona Lisa'nın tablosuyla ilgili onun gösterim hakkı Louvre Müzesi'nde.
Evet.
Onunla ilgili NFT'yi piyasaya çıkartacak, yani NFT'nin telif hakkı ile ilgili onun dijital kopyasını piyasaya çıkartacak kişi elbette ki odur. Dolayısıyla buradan bir gelir elde edilecekse de elbette o müzenin yapması lazım. Henüz müzeler buna geçmediler. Bununla ilgili bir acaba başımıza ne gelir, ne olabilir diye. Çünkü onun şöyle bir şey de var. Yani Mona Lisa tablosunun özelliği dünyada bir tane olması.
Tabii.
Yani aynısı belki daha kalitesi de yapabilirsiniz. Belki o kalite herkese göre değişebilir. Farklı yapılabilir ama onun özelliği yüzlerce yıldır bir tane olması ve onun üzerindeki fırçaların desenlerinin her birinin hareketleri. Şimdi onu dijital kopyaya ne kadar aktarırsınız, aktarılması lazım mı, değil mi? Ona kim sahip olacak, onun sahipliği nasıl olacak? Ve NFT'de şöyle bir problem var. Yapısı itibariyle 70 yılda uygulayamazsınız. Yani ilerideki teknoloji ne olacak belli değil belki ama 70 yıllık teknolojiyi nasıl uyarlayacaksınız?
Tabii. Uyarlayacağınız da belli değil.
Bu da henüz tartışılan konulardan bir tanesi.
Peki, çok güzel anlattınız Sefa Bey. Avukat Sefa Karcıoğlu ile konuştuk. NFT piyasasını, NFT'deki hukuksal problemleri konuştuk. Tabii dünyada çok yeni olduğu için Türkiye'de de buna ilişkin bir hukuk yok ama klasik, konvansiyonel hukuk çerçevesinden yola çıkarak hak sahipliği ya da miras sahipliği ileri sürülebilir. Şimdi çok kısa bir ara.